Evet MuhabirOnline izleyicileri, bugünün sorusu Mert Ramazan Demir mi, Mert Yazıcıoğlu mu? Biz sizi bekletmeden hemen başlayalım. Mert Ramazan Demir mi, Mert Yazıcıoğlu mu? Neden sevgilim demedin?
Ne?
Sor sor. Bir çifti daha bitirdik. Ramazan Demir mi, Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Ramazan Demir.
Sen?
Favorim.
Yazıcıoğlu.
Kaçmasaydı söyleyecektim.
Kolay. Abi Mert Yazıcıoğlu. Mert Yazıcıoğlu.
O ne demek yani?
Mert Yazıcıoğlu.
Mert Ramazan Demir.
Neden?
Yakışıklı.
Yeter mi sadece?
Bence yeterli. Yok yok.
Sadece yakışıklılık mı önemlidir?
Yetenekli de.
Yazıcıoğlu mu? Bir dakika geç şöyle. Gelsene nereye? Mert Ramazan Demir mi, Mert Yazıcıoğlu mu?
Kim onlar?
Oyuncu.
Ben bakacağım ya, merak ettim. Bakayım Yazıcıoğlu abi. O diğer kalın kaşlıyı ben şey yapmıyorum.
Diğerini göster bana.
Bak o da şey işte ya.
Ben bilmiyorum oğlum.
Ne onun soyadı neydi?
Mert Ramazan Demir.
Net diğeri.
Moruk bence bu.
Sen Mert Ramazan Demir mi?
Aynen.
Peki sen neden sevgilim demedin? Neden bir seçenek olarak bıraktın?
Al işte bir dakika.
Sordun. Allah Allah.
Ben bilmiyorum. İlk aklına bence bu çocuğun gelmesi lazım değil miydi?
O Yeri ayrı.
Öyle değil miydi?
O ilk gelir de senin soruna karşılık verdi.
Tamamdır o zaman. Öyle diyelim. Siz tartışın artık. <laughs>
Yok teşekkür ederiz.
Mert Ramazan Demir mi, Mert Yazıcıoğlu mu?
Ferit var ya Ferit.
Yani Mert Ramazan Demir. Teşekkür ederim.
Abi Mert Yazıcıoğlu.
Tanımıyorum ya.
Yazıcıoğlu mu?
Mert Ramazan Demir.
Neden?
Yani daha çekici geliyor.
Teşekkür ederim.
Mert Ramazan Demir. Mert Ramazan Demir. Yok Yazıcıoğlu.
Sorry, sorry. Abi o kadar turist taklidi yapamadın ki. <laughs> Sadece soru soru diyor. Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu.
Sen de?
Mert Ramazan Demir bence.
Neden?
Daha yakışıklı ben. Mert Ramazan Demir.
Tanımıyorum ikisini de.
Tamam Mert Ramazancı. Ben bilmiyorum.
Siz?
Mert Ramazancı.
Siz?
Ben hiç bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Tamam, iki tane cevap yeterli. Teşekkür ederim.
Mert Ramazan Demir.
Mert Ramazan Demir mi? Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Evet, evet.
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 Şey yani.
Şey. Ney?
Fark etmez.
Şimdi ikisini de tanımıyorum. Kim ikisi?
O zaman boş verin, hiç cevap vermeyin. Çünkü cevap vermeniz etik olmaz tanımıyorsanız.
He?
Cevap vermeniz etik olmaz tanımıyorsanız.
Vallahi tanımıyorum.
Kolay gelsin. Size işe devam o zaman.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu.
Mert Ramazan Demir mi, Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu abi. Ne abi? Mert Yazıcıoğlu de.
Mert Yazıcıoğlu abi.
Yok, Mert Ramazan Demir mi, Mert Yazıcıoğlu mu diye soruyorum.
Mert Yazıcıoğlu abi.
Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Ramazan Demir, Mert Yazıcıoğlu mu? Mert Yazıcıoğlu ya. Mert Ramazan Demir.
Niye bu kadar düşündüm ben onu merak ettim.
Mert Yazıcıoğlu. Bir andırıyor ama zaten. Mert Yazıcıoğlu abi ya. Daha yakışıklı, daha karizmatik adam.
Okey, teşekkür ettik cevabın için.
Mert Yazıcıoğlu.
Mert Yazıcıoğlu. Bugün benim doğum günüm. Ben sarhoşum.
Kolay gelsin. Eyvallah reis.
Ramazan Demir mi Mert Yazıcıoğlu mu?
Hayır. Ay.
Hayırmış.
Ne? Evet öyle öyle.
Yazıcıoğlu mu Mert Ramazan Demir mi?
Mert Yazıcıoğlu diyorum.
Bilmiyorum kuzen ya.
O zaman cevap vermeyelim.
Ben de Mert Yazıcıoğlu demek istiyorum.
Tamam. Ramazan Demir mi Mert Yazıcıoğlu mu? Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu.
Mert Yazıcıoğlu.
Mert Yazıcıoğlu.
Mert Ramazan Demir.
Mert Ramazan Demir.
Teşekkür ederim.
Eşit gibi.
Mert Yazıcıoğlu ya.
Türkçe bilmiyorum.
Biz de öğretelim Türkçe. Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Yazıcıoğlu.
Siz? Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Yazıcıoğlu.
Kim?
Mert Ramazan Demir mi Mert Yazıcıoğlu mu?
Tabii ki de Mert Ramazan Demir.
Anlat abi.
Cancağızım nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyidir, Allah şükürler olsun.
Mert Yazıcıoğlu.
İkisi de değil.
Millet manitasını almış geziyor. Ömer, sen neden burada benimle çekim yapıyorsun? Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu? Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu tabii ya.
Sence? Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Ramazan Demir kimdi bir bakayım?
Kaşlarım benziyor.
Baksana kanka, benziyor mu? Bir çek bakalım.
Ben benzetmiyorum, kaşlarımız benziyor.
Gözünü sevdiğim. Nereden benziyorsun abi? Ben benzetemedim.
Yok yok yok.
Benzetemedim.
Diğer sonuna kadar arkasındayız. Mert Yazıcıoğlu.
Mert Yazıcıoğlu.
Sen?
Ne oluyor? Ramazan Demir'in ne?
Boş ver kanka, seneye inşallah.
Aşk 101'deki adam mı yoksa Yalı Çapkın'daki adam mı?
İkisini de tanımıyorum. Sarışın. Sarışın seçtik.
Sarışın değil ikisi de.
Bunları seçtik.
Mert Yazıcıoğlu.
Sizce?
Pardon?
Türkçe bilmiyor.
Mert Ramazan Demir mi Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu.
Neden?
Neden? Çünkü onun daha iyi olduğunu inanıyorum.
Okey. Mert Ramazan Demir mi Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu.
Neden?
He?
Neden?
Çok yakışıklı.
Mert Ramazan Demir mi Mert Yazıcıoğlu mu?
Mert Yazıcıoğlu.
Mert Ramazan Demir mi yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Evet.
Şuraya geçelim yoksa Mert Yazıcıoğlu mu?
Tabii ki de Mert Yazıcıoğlu.
Neden?
Bence daha karizmatik, daha yakışıklı. Mert Ramazan Demir'in kaşlarını aldırması lazım.
Neden bir erkek kaşlarını aldırmalı ya da aldırmamalı?
Yani bence o kadar hoş durmuyor ya.
Neden? Mesela Çağlar Ertuğrul'u nasıl buluyorsun o zaman?
Tanımıyorum ben onu. Sen tanıyor musun?
Yani
Falan seviyorum.
Getirilsin mi? Ne teklifi geri getirilsin mi?
Çıkma teklifi geri getirilsin mi?
Ya çıkma teklifi de geri gelsin, şey de geri gelsin, ne bileyim ev hanımlığı falan da geri gelsin. Bir kadın olarak söylüyorum, bütün kadınlar çok özeliz, çok güzeliz ve çok önemliyiz. Bir tık daha ağır olmamız gerekiyor. Yani hemen böyle bir salınmamamız gerekiyor. O yüzden eskiyi bu denli savunuyorum. Öyle olmadığımız için de biraz üzülüyoruz. Böyle olursak bence üzülmeyiz. Yani bir tık ağırlık iyi diye düşünüyorum. Haksız mıyım arkadaşım?
O zaman sizi çaya gönderiyoruz <laughs> diye ne yapalım?
Hoşçakalın.
Ne yapalım, ne yapalım yani?
<laughs> Görüşmek üzere.
Bilemedik.
İyi akşamlar.
Teşekkür ederim.
Merhaba, I don't understand Turkish.
İran mı?
Sırf senin için yaptım bunu.
Kesin öyledir, evet.
Vallahi sırf senin için yaptım. Kaç dakika oldu?
Kaç dakika? Aa, geçmiş 30 dakika.
Kayıt yok muydu?
40, 39, 38, 37,
Bas.